Motosiklet Vizyon'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda iki tane Honda Forza görüyorsunuz. Bir tanesi yeni kasa, bir tanesi eski kasa benim motorum. Bu iki motorun farklarını, güzelliklerini, artılarını, eksilerini sizlere göstermeye çalışacağım. Detay girerek hangisinde ne güzelleştirilmiş, hangisinde ne yapılmasa yapılsa daha iyiymiş. Bunları göstermeye, detay gire gire göstermeye çalışacağım. YouTube'da bunun birçok inceleme videosu mevcut. Ancak ikisinin yan yana gelip bir video olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ben rastlamadım. Ee, çok güzel bir şekilde detaylıca anlatacağım. Bu video biraz uzun olacak ama bu video bittiğinde hangisini alacağınız konusunda kesinlikle bir fikir sahibi olacağınız bir video olacak. Ancak videoya giriş yapmadan önce ne istiyorum? Hemen sizlerden bir abone olup olmadığınızı kontrol etmenizi rica ediyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Evet, yine her zamanki gibi kameranın arkasına geçtim. Şöyle genişten bir alayım. İkisini de yan yana görmüş olun. Teknik verileri verdikten sonra, bu arada teknik veriler iki motor için de aynı. Birisinin Euro beyaz olan arkadaşlar şu yeni kasa ve Euro beş Plus olan, diğeri benim eski kasa olan arkadaşlar. İkisinin de teknik verileri aynı. Her ne kadar Euro beş Plus olsa da. iki yüz kırk dokuz cc hacimli tek silindirli sıvı soğutmalı bloğu yirmi üç beygir güç ve yirmi dört Newton metre tork veriyor. yüz seksen altı kiloluk ıslak ağırlığı var. Bunun içerisinde on bir litre deposu da var arkadaşlar. Seleler yetmiş sekiz santim. Gövdelerde vesaire hiçbir şey değişmemiş. Peki bu Euro beş e, Plus farkı nereden gelmiş diyecek olursanız arkadaşlar. Hemen şöyle detay girmeye başlayayım. İlk oradan girelim. Mesela egzoz yapısı değişmiş. Benim egzoz koruma kapağım hem farklı hem bağlantı noktaları vesairesi farklı. Yenide ise egzoz koruma kapağı siyah olarak geliyor ve bağlantı noktaları farklı. Büyük ihtimal şurada bir oksijen sensöründe bir oynama yaparak bu Euro beş Plus'ı tutturmuşlar arkadaşlar. Bu arada bu da rodajda, bunu söyleyeyim. Kısa bir sürüşüm olacak bununla, ancak bir top speed vesaire beklemeyin. Rodajdaki motordan öyle bir şey yapamam. Şimdi ilk değişiklik olarak göze ne çarpıyor? Zaten klasik. Ön far grubu arkadaşlar değişmiş. Ben açıkçası P C X'in de e, yeni Forza'nın da yenilenen her çizgisini beğenmişimdir bugüne kadar. Daha modern. E, benimki ise klasik baykuş kafa. E, ön aydınlatma grubunun daha modern olduğunu söyleyebilirim. Far grubu biraz küçülmüş gibi. Yani bakın benimkinde biraz daha böyle burası büyük gelirken burada biraz inceltilmiş, daha minik, daha minimal, yukarı doğru uzayan gündüz kaş ledleriyle beraber daha modern bir görünüme sahip olmuş. Bunu artılar kısmında yazıyorum. Ama üzülerek videonun başında söyleyeyim ki ben de bir Forza sahibiyim. Ee, açıkçası yeni kasada keşke bunlar olmasaymış veya şöyle olsaymış diyeceğimiz noktalar daha çok olacak. Bunu videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Şimdi aynalarına baktım. Buraya yine her zaman olduğu gibi kanalı takip edenler bilir. Ben bir motoru anlatmadan önce kısa bir sürüş yapmayı isterim. Buraya yine ben getirdim. Aynalara dikkat ettim ilk olarak. Hemen şöyle geleyim.
Aynalarda acaba dedim bir güncelleme var mı? Bakın benim aynada birçok Forza kullanıcısı gibi bombeli kör nokta aynası var. Bunda yok tabii ki daha. Aynalarda bir gelişme yok. Aynalar e, yine yan şeritleri çok güzel bir şekilde gösteriyor. Ancak arkamızı, yani bizim olduğumuz şeridin arkasını yine göstermiyor. Orada bir güncelleme gelmemiş. Önde bu Amerikan parklarla vesairelerle çok güzel duruyor. Tamam, estetik kısmını, işinin ikinci kısmını çok güzel yapıyor. Ama asli görevini e, tam anlamıyla hala yerine getiremiyor. Benim Forza'da olduğu gibi. Bu arada benim Forza iki bin yirmi üç arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şimdi ön taraftan gidecek olursak. Camlar aynı. Neyi aynı? Uzunluğu aynı. Hemen şöyle yandan alayım. Uzunluğu ikisinde de kırk sekiz santimetre olarak korunmuş. Bakın şöyle geldiğim zaman zaten görüyorsunuz. Hatta ben de bana kısa bile gelmiş. E, deflektör koymuşum. Bunun en azından bir elli santim üzerine çıkmasını beklerdik. Birçok Forza kullanıcısı e, deflektör takıyor arkadaşlar. Bu motorun sahibi Hakan da, teşekkür ederim buradan ona da. E, beni ikiletmeden getirdi motorunu. Kendisi de deflektör alacağını, e, bu camın çok yeterli olmadığını söyledi. Açıkçası e, biraz uzatma beklerdim. Şöyle bir şey e, gördüm arkadaşlar. Ne kadar acaba bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Camın yapısında bir değişiklik olduğunu gözlemledim. Bu psikolojik mi, benim mi gözüm yanılıyor bilmiyorum. Benim cam sanki biraz daha bombeli gibiydi. E, ya da bana öyle geliyor ama şaşırmıyorum. Büyük ihtimalle camın yapısı değişmiş ancak e, uzunluğu değişmemiş. Bunu da bir not olarak söyleyeyim. Ön far grubuyla beraber en çok fark edilen, fark yaratan kısmına gelelim. Hemen yeni Forza'mızın, iki bin yirmi beş Forza'mızın yanına gelelim. Yine şöyle güzel bir anahtarlıkla geliyor. Bunun bir böyle kılıfı var. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar, açıkçası benim eleştireceğim bir ekran olmuş. Niye? Detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Hatta sürüşe çıktığımda da size göstermeye çalışacağım. beş inç bir T F T ekran var arkadaşlar. Tamam, modern olarak T F T ekranı birçok motosiklette övüyoruz, güzel diyoruz. Ancak fonksiyonelliğini yitirmiş. Yani ne demeye çalışıyorum? Bakın hemen benim bir motosikletime geleyim. Buradaki ekranda ortada dijital, sağda ve solda analog olan ekranda şöyle zoom nasıl yapacağız? Heh. Birçok veriyi tek göz hareketiyle görebiliyoruz. Gördünüz mü? Yakıtım, tripam, aküm, dış sıcaklığım vesaire. Ama burada hemen şöyle geldiğimde ben şimdi birçok veriyi görmek için bu arada sol kütük değişmiş komple. Onu size göstereceğim. Yani burada joystick'ten yukarı basmalıyım, aşağı geçmeliyim, bir şeyler yapmalıyım. Yani yolda ben bunu sürerken görmeye çalışsam bir ekranda birçok şeyimi göremiyorum. Bu arada ekranın çok detayına girmeyeceğim. Girersem video inanılmaz derecede uzar arkadaşlar. Yani fonksiyonelliğini yitirmiş derken bunu demeye çalışıyorum. Aynı zamanda bakın şuralardaki boşluk, yani ekran biraz daha büyük tutulup Şu çerçeveler çok kalın tutulmuş. Bakın buralar bomboş. Bu ekran biraz daha büyük olabilirdi. Ayrıca eleştireceğim bir nokta da şu ki arkadaşlar. Yani bunu P C X'in yeni Deluxe paketi var ya, ya da D X, nasıl söyleyeceğiniz size kalmış. Onunla aynı ekranı kullanıyor arkadaşlar. Yani Forza dediğiniz zaman artık P C X'in üstü. Ee, P C X ile aynı olduğunu garanti ederim. Belki de yanılmıyorsam, yanılıyor olabilirim. Onu belki şerhi düşerek söylüyorum. N X serisiyle de, e, benzer ekranları, aynı ekranları daha doğrusu kullandığını söylemeliyim. Yani Honda burada, e, biraz şeye kaçmış. Yani hadi tek sürümden tek mal çekeyim, hepsini aynı ekranı koyayım gibi bir şey yapmış. Ama tamam, T F T ekran, teknolojik, bunlar istediğimiz şeyler. Yani burayı daha verimli bir şekilde kullanabilirdik arkadaşlar. Ayrıca bununla beraber demiştik ya soldaki kontroller komple değişti diye. Biliyorsunuz bakın hemen şöyle geleyim. Bakın eskide, hatta iki bin yirmi dörtlerde şurada Bluetooth, e, modülü var. Bende o yok. O da kaldırılmış. İşte Trip A, Trip B'ler kaldırılmış. Bu ön cam tuşunun yeri değişmiş. Burada selektör, e, bunda selektör gelmiş yenisinde. Burada T C S vardı ki bunu eleştiriyorduk. Yenisinde selektörün buraya gelmesi güzel olmuş. Normalde bizimkilerde selektör böyleydi saçma bir şekilde. Yani burayı derlemiş, toplamışlar. Hemen şöyle geliyorum. Bakın selektör buraya gelmiş. Bu çok güzel olmuş. Selektör zaten olması gereken yerde. Nihayet Honda teşekkür ediyoruz. T C S'yi buraya almış. Bu joystick'ten bütün işlerinizi yukarı ve aşağı şekilde halledebiliyorsunuz. Tamam, joystick, e, birçok üst segment motorda, e, olan ve kontrolü kolaylaştıran bir şey. Kabul ediyoruz. Ancak ekranın içerisinde gezmeye çalıştığınız zaman artık yani ona bas, buradan gir, bir şeyler yap şeklinde. Bakın yakıtı görmek için ayrı, ne yaktığım ayrı vesaire vesaire. Buraya detaya girmeyeceğim. Ön cam tuşumuz değişmiş. Artık buradan indirip kaldırabiliyoruz. Bu da güzel, akıcı bir şekilde. Yine kornamız yerli yerinde. Bu sol gidonun komple değiştiğini söylemeliyiz. Sağ taraf yine eskisi gibi, e, kalmaya devam etmiş. Şöyle bir geri geleyim. Burada ne olmasını beklerdik? Hani yeni Forza diyorlar ya, mesela Çinlilerin birçoğunda el freni var. Yani bu motor arkadaşlar yüz seksen küsür kiloluk. Hadi kaskınız, yükünüz, montunuz iki yüz kilo diyelim. Tek kişi kullansanız bile. Bunun bir, e, el freni olmalıydı. El freni koymalarını beklerdim açıkçası. Veya onun yerine kontak açıkken şuraya mesela Joymax'te olanlar bilir. E, veya X B dört yüzde olan kullananlar bilir. Kontak açıkken bir tuşa basarsın ve sele tık diye atar. Normalde biz bunu bir şey ineceğimiz zaman şu an mesela bakın çalışıyor diyelim. Kapattım. Seat'e bastım falan. Alacağımı aldım. Geri kontak bastım. Mesela böyle pratik kullanıma, e, çok kolaylık sağlayacak, maliyeti çok olmayan şeylerin eklenmesini açıkçası beklerdim. Şimdi şöyle bir yine geriye, geriye doğru geliyorum.
Depo kapağı bakın mesela bizim serilerde bazılarında şey vardı. Biz benzinliğe gittiğimizde sürekli şey olur. Bakın göstereyim. Seat tuşuna basarsın gelmez. Bu menteşe biraz bunu öne itiyor. Bunu böyle biraz kastırıp açman gerekiyor. Bizim bazı modellerin serilerinde bunlar vardı. Bu arada Forza alacak olan arkadaşların bazıları orası açılmayınca şey sanıyor. Aa, motor önden darbe yemiş de grenaj kasılmış. Hayır arkadaşlar. iki bin yirmi üçlerde vesairelerde biraz öyle bazı serilerin kapak açılmama problemi var. Bu bir problem değil. Bunu da düzelmiş mi? Hemen ben de sizinle beraber göreceğim. Gördüğünüz gibi bunu düzeltmişler. Yağ gibi kayıyor. Bu da bir artı. Ama depo kapağı elimizde kalıyor. Honda yine ben böyle yaptım, böyle kullanacaksınız <laughs> demiş bize. Tamam, en azından kapağı düzeltmişsin Honda. Hadi geriye doğru gelelim. Sel altlarına baktığımız zaman hacimsel olarak bir artış yok. Şu anahtarı yanıma alayım, düşmesin. Şimdi sel altı hacim olarak değişiklik yok. Bununla beraber bunun doksan derece açılmasını beklerdim. Çünkü bazen yeri geliyor şu aşağıya bir şeyler koyuyoruz. Torbalarımızı, bir şeylerimizi. Tamam, girmek çok zor değil ama böyle biraz kafayı eğmek zorunda falan kalıyoruz. Ve aynı zamanda eleştireceğim bir başka nokta. Hemen benim selemi de açayım. Bakın ben buraya mesela dışarıdan bir döşeme aldım koydum. Bu arada bir oraya bir buraya dönüyor gibiyim arkadaşlar. Sizlere olabildiğince detaylı görüntü vermeye uğraştığım için oluyor böyle. Bakın. Ön tarafta döşeme var. Yani şunu şuraya uzatmak bu kadar zor değildi. Hadi yenisinde şunu yapsaydın ya. Bari bunu yapsaydınız Honda. Hani her şeyden birazcık e, kar güdeyim kafası bence sana yakışmamış. Hani bir kullanıcı olarak bakın ben de bir Forza kullanıcısıyım. Ben ne Honda'ya düşmanım ne bilmem ne markasına düşmanım. Ben Honda'yı artık e, çok sevdiğimiz için insan sevdiği şeyi eleştirir. Yani şu döşemeyi şuraya uzatsaydın çok güzel olurdu. Ha, neyi önemsiyoruz? Bakın kontağı açacağım şimdi. Gördünüz mü? Hop. Sele altına aydınlatma gelmiş. Görüyor musunuz? Bizimkilerde sele altında aydınlatma yok. Belli bir zaman sonra kendini söndürüyor. Bu da akünün bitmesinin önüne geçiyor. Sele altına aydınlatma gelmiş ancak döşemede bir e, düzeltme olmamış. Hemen arka tarafa doğru gelmişken neyi görüyoruz? Bakın yine ben buraya ne koymuşum görüyor musunuz? Arkaya G P Composite'den çamurluk koydum. Bakın yeni Forza'da da çamurluk yok. Aldığınız zaman bir çamurluk takmanız faydanız olacak. Çünkü yağmurda çamurda buradan böyle attığı çamuru, tozu, pisliği ne yapacak? Bloğa doğru atacak. Buraya bir G P Composite'den çamurluk almanız sizin faydanız olacaktır. E, aldığınız zaman da aynı bu şekilde güzel bir çamurluğunuz olacak. Yeni Forza'da tırnak içinde Honda bunu da yapmamış arkadaşlar. Maalesef ki üzülerek bunu da belirtmek istiyorum. Bu arada motorun sahibi Hakan da diyecek ki arkadaş sana motoru getirdik, motoru gömdün bıraktın. Ama aynı zamanda ben benim Forza'yı da eleştiriyorum arkadaşlar. Yani hiçbirimizin hiçbir marka babamızın oğlu değil.
Benim en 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 çok açık ara, hadi birçok şey olur. O e, ekranı olur, göz alışır, bilmem ne olur. En çok eleştirdiğim konu arkadaşlar, varyatör kısmında debriyaj hala üçlü geliyor. Ve hemen şunu söyleyeyim. Bu arada varyatör kapağı komple siyah kapakla beraber geliyor. iki bin yirmi üçlerde ve eskilerinde farklı renk kombini vardı. Ee, üçlü balatayla gelmesi, bizim Forza'lar biliyorsunuz dört bin dört bin beş yüz devirde yürümeye başlar. Yani şuna en azından bari beşli balata koysaydı Honda, e, motorlarımız biraz daha atik olabilirdi. Yani bu noktada açıkçası e, X-Max zaten farkı açmaya başlamıştı. Hadi eskiden başa baş diyorduk. Ne yazık ki performans anlamında, bakın bunu tırnak içinde söylüyorum. Performans anlamında e, X-Max artık gitgide farkı açmaya başladı. E, yeni gövdelerinde zaten elektrikli ön cam da geliyor. Artık birçok insan öyle sanıyorum ki e, iki yüz elli C C'de X-Max'i Forza'yı mı alsam onu mu alsam diye ciddi ciddi düşünecektir. Ve bununla beraber keşke olsaydı dediğimiz şeylerden birisi arkadaşlar. Keşke Forza hem tamam vergi diliminden iki yüz elli de gelsin ama aynı zamanda üç yüz elli de gelseydi. Şunu diyebilirsiniz. E arkadaş iki yüz elli C C'nin üstü işte vergi dilimi çok oluyor da bilmem ne de. Ama A D V üç yüz elli nasıl peynir ekmek gibi satıyor? Demek ki bu kullanıcı istediği motoru bulduğu zaman vergisine bilmem neyine bakmadan alabiliyormuş. Yani, e, burada, burada biraz Honda şey yapıyor. Zamanında da işte, e, P C X yüz altmışı kesti. Forza'ya getirdi ki Forza'nın önünü kesmesin. Yani Forza'nın böyle eskiden Japonlarda şey vardı ya, hani bir yerde problem yoksa orayı kurcalama diye bir mantıkları vardı. Ama Honda'nın bu karar verici maka-, e, makamı artık Japonya'da mı nerede? Yani Activa S tutmuştu, bitirdiler. Space tutmuştu, bitirdiler. C B F Titan'dan sonra bilerek yağ yaksın diye yapıldı. Ona rağmen bu kullanıcı onu tutmuştu. Çok sağlam motordu. Onu bitirdiler. Yani Honda iki yüz elli C C'ye kadar, iki yüz elli C C dahil, e, hegemonyasını kendi kendine ayağına sıkarak bitiriyor arkadaşlar. Yani bunu hiçbir şekilde uyaran, söyleyen yok mu? Ben anlayamıyorum ki Honda Türkiye'de en çok satan marka. Ben dahil birçok insanın ilk tercihi olan bir markadan bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman tüm artılarıyla eksileriyle. Ya eksi demeyelim, bunlar biraz da subjektif arkadaşlar. T F T ekranı birçok insan beğenir. Ya ben de beğeniyorum ama mesela verimsiz olduğunu belirtiyorum vesaire vesaire. Yine günün sonunda Forza Forza'dır, Honda Honda'dır, P C X P C X'tir. Ee, olumsuz güncellemeleri bile olsa, bazı şeyleri düzeltilmemiş bile olsa gene bile ona baktığınız zaman bir çeyrek altındır arkadaşlar. Forza yine sizi gideceği yere götürür. Bakımını yaptığınız sürece yüz bin kilometre en az, yani hiçbir problem vermez. Hiçbir şekilde ustayla, e, ustanın yolunu unutursunuz. Gene Forza Forza'dır. Ancak, e, dediğim gibi biz Forza'yı seviyoruz. Sevdiğimiz için de yeni dedikleri kasada aa acaba bazı şeyleri düzeltmişler mi diye geldiğimiz zaman bakıyoruz ve Yani hayal kırıklığına uğradığımız için dediğim gibi ben de bir Forza kullanıcısıyım. Velhasıl detaylar böyleydi. Benim kaçırdığım şeyler var mı? Sizlerde varsa bunu belirtin. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Mesela benim serilerde, benim modellerim bazı serilerinde Pirelli de geliyordu. Hem Michelin geliyordu hem Pirelli geliyordu. Mesela yenilerde komple Michelin geliyor. Tamam, Michelin kötü değil ama Pirelli bence bir tık daha yumuşak hamurluydu. Mesela orada da hepsini Michelin'e çevirerek orada da bir ya hadi masraf çıkmasın bize, karlılığımızı arttıralım yoluna doğru gitmiş Honda. E, günün sonunda yine dediğim gibi kendimi tekrar etmek istemiyorum videoyu kapatmadan önce. Daha doğrusu sürüşe geçeceğim. Biraz da oradan hissiyatımı göstereceğim size. E, Honda Honda'dır. Forza Forza'dır. Forza her zaman çeyrek altındır diyorum. Buradan bir es veriyorum. Kaskımı giyiyorum. Sürüşe doğru geçiyorum. Bakalım iki bin yirmi beş Forza. Tabi bu ekranda artık telefonunuzu bağlıyorsunuz. Navigasyon alıyorsunuz. Navigasyon tam kullanışlı olmasa da bakalım sürüşte bana neler hissettirecek. Gaz tepkisinde bir değişme var mı? Euro beş Plus bakalım motoru kısmış mı? Eski Forza kullanıcısı olarak ben bunu rahatlıkla anlayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım bana müsaade edin. O ara siz de abone olup olmadığınızı bir kontrol edin. Ben kask kamerasını giyeyim geleyim.
Evet. Şimdi motorumuzun yanına geldik. Yeni Forza. Gövdeler, ebatlar, bütün sele yüksekliği vesairesi aynı. Bütün işlemesine kadar her şey aynı. Bu da benimki arkadaşlar. Ben hemen klasik camımı kaldırıyorum abi. Haydi bakalım. Tabii ki yeni motor. Varyatörü yağ gibi. Oo, frenleri çok sıkı. Evet. Şu camı işte biraz yüksek yapsalardı, bir dört parmak daha deflektörden kurtulurduk. Frenleri görüyor musunuz? Daha dokunmamla ısırıyor yeni motor tabii. Benimkinde böyle kampanya gibi balatalar bitmek üzere. Yakında tabii bakıma gideceğiz biz de. Ya gene fısır fısır çalışan sorunsuz bir Forza bile, ondan bahsediyoruz. Motorun başındaki eleştiriler, yani Honda'nın daha iyisini yapabileceğini bildiğimiz halde yapmamasından kaynaklı bir e, sistem. Şunu biraz kullanıcını dinlesem var ya, kusursuz yaparsın Honda ama işte bir sonrakinde de başka bir şey ekleyecek. Ona da daha yeni Forza diyecek falan. Büyük ihtimal onun için yapıyor.
Bak motorun başında dedim ya işte efektif ve verimli değil derken. Şimdi ben ilk bir bakış attığım zaman verilerin birçoğunu göremiyorum. Böyle girmek zorundayım. Bir şeylere basmak zorundayım. Ben niye şimdi bir yandan sürerken bunu yapmak zorundayım ki? Ha, bu sefer de diyeceksiniz ki kardeşim sürerken yapma. Doğru ama ben yeri gelecek hararetime bakacağım. Belki trafikte çok kaldım, bir şey oldu. Ben niye bir şeyi bir saniyede aramak varken üç beş saniye joystickle içeride gezmek zorundayım? Niye dikkatimi buraya vermek zorunda kalıyorum ki? En azından şuna bir beşli balata koysaydım be. Ama böyle yaparsa Yamaha dahil Japonlar kendini bitirir. O burun kıvırdıkları C F menüsüne Türkçe menü dili koyuyor. Hero beş yıl garanti koyuyor. Kendi ülkesine koymadığı led farları Türkiye pazarına koyuyor. Bajaj bunların stokçuluk yaptığı zaman, yok çektiği zaman ödemeyi yaptığında liste fiyatından herkese motor verdi. Böyle yaparlarsa zaten aşağıda dediğim gibi C B F'i bitirdi. N S iki yüz piyasayı ele geçirdi. Öyle giderse Honda elinin güçlü olduğu modelleri daha da kaybedecek. N MAX zaten artık hele yüz elli beşliği gelsin. Benim mesela artık yeni prensim N MAX, P C X değil. E, X-Max zaten grenaj kalitesiyle bilmem nesiyle, beşli balatasıyla, daha atik olmasıyla Forza kullanıcılarına karşı bir üstünlüğü vardı. E şimdi biz Forzacılar biraz şey gibiydik hani Fenerler bir ara sadece şey diyebiliyordu ya. Biz siz altı sıfır yendik. Başka? altı sıfır yendik. altı, e, onu yenince o da gitmişti ellerinden Fenerlerin. Biz neyle övünüyorduk? Ön camımız var. Akıllı çantamız var. E adam şimdi ön camı da koydu. Hadi altı sıfır da gitti elimizden. Artık şimdi Forza'yı X-Max'e karşı seçtirecek olan ayrım neydi peki? O da bitti. Bence artık X-Max ile N-Max krallığını ilan etmiştir. Hayırlı olsun. P C X'ler vesaireler de fiyat performans motoru olmaktan çıkmıştır. Forza'lar, X-Max'ler artık alması zor motosiklet sınıfından alması hayal motosiklet sınıfına gelmiştir. Maalesef ki kavraması çok iyi. Bak konudan konuya atlıyorum ama tabi bunda varyatörün yeni olması önemli. Motor daha yeni, yedi yüz kırk kilometrede. Forza'nız güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
<laughs> Benim Forza'm yeni. Sizinki gibi eski değil he?
Fark var değil mi?
Var. Kavraması çok farklı. Pürüzsüz kalkıyor bu ya tabi.
Farklı ya.
He?
Hissiyat farklı, böyle kıvrak yani daha biraz daha.
Tabi. Frenler de farklı bunda. Zıp diye tutuyor mesela bak.
Var var evet. Frenler zaten direkt
Evet. Euro beş Plus demişler ama gazdan bir şey kaybetmemiş motor.
Böyle, o biraz daha böyle daha böyle daha şey.
O şimdi varyatör de yeni ya, hemen alıyor. Benim yirmi bine geldi, daha bakıma da sokmadık.
Falan yok mesela.
Ha? Bazen oluyor bazen olmuyor. Ben onu da anlamış değilim ya.
Yok mesela bak, iyi yani.
Baksana abi, ağırlık dengesinin güzelliğine bak. Hiç ayağımı yere koymuyorum bak. Bak bak, daha hiç ayağımı koymadım yere. Evet, Beykoz'un trafiği böyle gider arkadaşlar. Ben birazdan videoyu kapatırım. Buraya kadar bizimle geldiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. İkisinin farklarını gösterdiğim sırada benim kaçırdığım ya da anlatmayı unuttuğum şeyler varsa sizler lütfen belirtin. Ben gözüme çarpıp anlatabildiğim bunlardı. Sizler de varsa eksikler yorumlarda belirtin. Sizin tercihiniz analog ekranlı Forza mı olurdu? Yeni beş inç T F T ekranlı, ön farı değişmiş, en güncel kasa olan iki bin yirmi beş Forza mı olurdu? Lütfen bunu belirtin. Bakalım kim neyi seçermiş bir görelim. Şöyle biz. Korna nerede la? Benim Forza'ya gitti ya kafa. Kornayı bulamadım. Ama bu tuş takımı daha iyi olmuş. Bak selektör burada olmalı zaten abi. Bizimkilerde burada T C S mi olur? Ben en çok kullandığım şeyi bu elimi buradan kaldırıp buraya basmak gibi saçma bir şey olabilir mi ya? Burası güzel, derli toplu olmuş. Ön camın biraz uzamasını isterdim bak. Patlıyor kafamda rüzgar. Hadi bakalım, ben videoyu kapatıyorum. En son kapatıyordum. Bugünkü videomuzun konusu Halef Selef Forza'ların birbirine oranla farklarıydı arkadaşlar. Ben Motosiklet Vizyon'dan Çağrıcan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.